Merhaba değerli dostlar. Arkamda görmüş olduğunuz ağaç farklı isimlerle bilinmekle beraber çitlembik ağacı, sakız ağacı, menengiç ağacı veya bıttım ağacı olarak biliniyor. Bu ağaca sadece Antep fıstığı göz aşısı ve Siirt fıstığı göz aşısı yapılıyor. Kalem aşı uygulandığı da söyleniyor ama en sağlıklısı göz aşı. Göz aşı da Haziran'ın ilk haftası veya ikinci haftasından itibaren ağacın kabuk verme durumuna göre göz aşısı uygulanıyor. Bunun haricinde yani farklı bir meyve ağacı buna aşılanmıyor. Aynı zamanda çitlembik ağacının üzerinde görmüş olduğunuz küçük küçük meyveler var. Bunlar çitlembik, kurutularak genelde aktarlarda da bulunuyor. Kurutularak değerlendiriliyor. Bitki çayları olarak da kullanılıyor. Yine aynı şekilde çedene kahvesi diye kahvesi yapılıyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine Antep fıstığı şu an için yanımda aşı malzemem olmadığı için size uygulamalı olarak da Antep fıstığı göz aşısını göstermek isterdim ama tam zamanı da aslında gelmedi diyebiliriz. Bir 5-6 gün sonra başlayabiliriz ağacın kabuk verme durumuna göre. Daha önce yapmış olduğum Antep fıstığı göz aşı videomu yorum kısmına paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.